Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda beraberiz. Bugün sizlerle CAMTESİA Studio 8 programında nasıl video etkinleştirilir, YouTube'a koyulur onu göstereceğim. İlk önce videomuzu koyuyoruz. Ben video yapmıştım bir arkadaşım, intro. Onu hemen etkinleştireceğim. Burada Pro C and Share. Oraya geliyoruz. Sonra onun altında birinci şeye geliyoruz. Buradan MP only up to 720 değil. Bunu evet. Sonra ileri diyoruz. Buraya şeyin adı. Bir dosyanın içinde olmasını istiyorsanız buraya işaretlemeniz gerekiyor. Ben içinde olmasını istemiyorum. Buradan dosya içeriğini açıyoruz. Oradan masa üstüne istediğiniz yere hangisine gitmesi istiyorsanız oraya yapıyorsunuz. Sonra buraya benim buradan masa üstüne gitmek istiyorum ben. Kaydet diyorum. Ve son diyorum. Burada gidiyor. Burada olduğunda masa üstünüze gitmiştir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.